Kanka hayır hayır. Bir, bir tane alsana. Bir tane daha alsana şuradan. Ne olacak, çok merak ettim.
Oğlum çok uğraştık ya.
Bir tane alsana kanka. Bir tane al çabuk bitiyor.
Bitecek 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 bitecek.
on altı bin vuruyorum. Dur robot öldürürken.
Bir tane daha.
Ha, al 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 onu, al onu.
Aha yüz oldum. Aha vermedi yüzü. Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda güncellemeyle yeni gelecek gizemli savaşçı Squeak'le oynayacağız. Yanımda oyun gemisi ve oyunların ustasını görüyorsunuz. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Herkes bevada kimsenin takılıyor.
Benim sesim mağaradan mı geliyor yoksa buradan geliyor mu kanka gene?
E, evet abi, senin ses bir tık mağaradan geliyordu. Hoş geldin aramıza.
Okay man.
<laughs> Arkadaşlar bugün çok bomba bir şey yapacağız. Yeni güncellemeyle birlikte oyuna Alaşağı ve Yalnız Yıldız da eklenecek Knockout'la birlikte. Alaşağı'nda bildiğiniz gibi robotlu bir harita, robota en fazla hasar vermeye çalışıyoruz. Ama şöyle bir özellik var. Etrafta sürekli enerjiler çıkıyor. Amacımız bu yeni gelen oyuncuya, bakın şimdi ses veriyorum.
Ben yapayım mı?
Bak.
Yap yap.
<laughs> Bu arada Erkan abinin bir şey söyleyeceğim.
Fuat yaptı.
Erkan abinin dublajlardaki tecrübesini biliyoruz. Erkan abi dublaj yapsana şöyle.
Tabi tabi. Bir dakika dur arkadaşlar. Şimdi ben önce bir Squeak vereyim, sonra sen al abi. Önce bir Squeak'ten deneyelim.
Kanka dur, ben sesini bilmiyorum ama ya.
Abi şey var ya böyle e, ciyaklayan oyuncaklar var ya. Basınca ciyak ediyor ya.
Hani böyle sıkınca abi sıkınca. Heh.
Bak.
Fuat, Fuat'ın sesini mi çıkartayım? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Brawl Stars oynuyoruz. Oldu mu kanka? Ciyak <laughs> şeylerle alakalı.
Ya, çok güzel oldu.
Çok iyi oldu abi. Ya arkadaşlar şimdi tam şeyi de yaptığımıza göre, neydi onun adı?
Bravo.
Ee, mükemmel dublaj da yaptığımıza göre. Yani amacımız bendeki Squeak'i doksan dokuz enerji yapmaya çalışmak. Hadi bakalım başlayalım.
Bu arada arkadaşlar başladık.
Evet.
Ben özür dilerim. Çok özür dilerim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bugünkü videomda Fuat'ın ifşasını yayınlıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Allah Allah.
<laughs>
Harun abi, al abi.
Evet, neredesin kanki?
Lan sen kime vuruyorsun? Adamsın lan.
Abi.
Evet bakalım.
Evet, Harun'un arkadaşlar biz yardak
Ya Rosa! Allah cezanı vermesin ya.
Aa, Rosa oyun gemisini bayılttı.
Hocam beni sıkıştırdılar.
Arkadaşlar şimdi zaten atışları şu şekilde. Böyle attığınız zaman bir yere lan Piper dur. Böyle gidiyor, yapışıyor gördüğünüz gibi.
kurtaracağım abi, geliyorum.
Tamam böyle bak kaç saat öldüm ama senin bomba öldüm kanka. Yok lan bot ölmüş. Botun şeyini ölmüşüm. Eee ya bu zaten oynanış arkadaşlar detaylı incelenir. Bak şöyle attığı zaman bombalar yapışıyor. Aksesuarına bastığın zaman yüzde on menzil uzatıyor. Bakın böyle bayağı uzağa gidiyor falan bu şekilde. Öyle yani. Lan çok komik.
Harun buraya gel kanka. Burada üç tane var.
Ora nere oğlum, ben orayı görmüyorum.
Gel gel.
Sen görüyorsun sadece.
Kanka aşağı orta, aşağı orta, aşağı orta.
Ya mükemmel info değil mi ya? <laughs>
Kanka oraya gel. Ora nere? O görüyor ya. Benim de gördüğümü sanıyor.
Ya bu ne ya?
An itibariyle yirmi dokuz tane olmuş bulunmakta. otuza doğru gidiyorum. otuz bir olursa gülmeyin. Bak. <laughs> Miki Miki Miki. elli dört tane buldu aga. elli dört tane var şu an. Ve yüzde elli canı gitti ha.
Bir tane atsana bana.
Bana bir tane bayli.
<laughs> on bin yedi yüz vuruyorum abi şu an. <laughs> on bin yedi yüz.
Oğlum şey yapsana. Mermiyi yanından geçir Erkan abinin, bakalım rüzgarıyla ölecek mi?
<laughs> Korkudan ölür oğlum. altmış tane var.
Ya altmış bir tane.
altmış bir Trabzon'a selam olsun. Trabzonlu kardeşlerimden like bekliyorum. altmış bir. <laughs> Çok iyi ya. yirmi dokuz bir canı var abi. <laughs> Bakalım robotla kapışacağım. Ver oyun gemisi.
Gel Erkan abi çok.
Sökül oyun gemisi.
<laughs> Fuat toplamıyor mu biliyor musun?
<laughs> Tahsilat sen.
Senin yanında geziniyor sadece ya.
<laughs>
Ben ona yardım ediyorum. Ben ona yardım ediyorum.
Öldürsene kanka onu. Onun yardıma ihtiyacı var mı? O altmış tanesi var.
Abi adam bulmaya çalışıyorum adama ya.
on bir bin vuruyorum arkadaşlar.
Ne alaka oğlum ya? Ajan mısın sen?
Bu arada bir şey söyleyeceğim Harun.
Heh.
doksan dokuz yükten sonra yalnız oyun çöküyor, haberin olsun, daha fazla alma.
Ciddi misin lan?
Vallahi bak.
Ya doksan dokuzdan bir tane daha fazla alsam çöküyor mu? doksan dokuzdan çöküyor mu?
Yok, bir yük daha alırsan çöker. yüz olursan çöker.
yüz olursan oyun biter ha. Ya şu an on dört K civarı vuruyorum. doksan beş K. Aa,
Şimdi aa, on beş
on beş
on beş saniye
saniye
saniye.
saydı.
kaldı.
Şaka yapıyorsun. Gel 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 çabuk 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 çabuk. Aga niye böyle?
Lan robot çık lan. Abi robot çıkarmadı, dört saniye, şaka yapıyorsun.
Bitti.
Ya neden böyle oldu?
Ya seksen sekizde kaldı. Olmadı. Lan ya.
Aga be. Bunun zamanı mı var?
İnanılmaz.
Maga be zamanı var.
Fuat'ın şanssızlığına ya.
Ben bunu ben bunu hatırlamıyorum bile abi yani. Unuttum modu, öyle söyleyeyim. on bir tane kaldı.
Aga be.
Biraz daha hızlı olmamız lazımmış o zaman arkadaşlar.
Tam orada kal.
E kanka işte Fuat Fuat sürekli trolledi böyle, senin peşinden gezdi. Diyor musun? Fuat'ın şanssızlığı aga.
Maga be.
Hayda.
Yapacağız ama yapacağız. Bir de bir sonrakinde yapacağız.
Ulan yine ihale bize kaldı ya lan.
Ya bir dur hele ya Piper ya.
<laughs> Ya bak
Aa
Salak ölmediği sürece.
yine zehirliyor ya.
aşağıda bir sürü var kanka. Ay bir sürü var, ölmüş bu.
Kim ölmüş? Kaan Kaan.
Lan dur Byron, Byron dur Byron, Allah belanı versin ya. Byron'a bak lan. Neyse gene aldık alacağımızı. kırk iki oldu. Hani arkadaşlar yok mu daha, sökülün.
Kaan, Kaan düşürmüş demek ki, düşürmüş kanka.
Lan oğlum ölmüş ya bu.
Hmm.
Miki Miki Miki.
Nick.
Gel beni al istiyorsan Harun, dört tane var. Hayır değil.
Gel kanka.
Ha, evet.
kırk beş tane oldu. Aşağıda var mı abi daha?
Şu an çok, şu an çok daha hızlısın ya.
Abi botlar lan bot.
Üç tane şey atacaksın, mayın atacaksın.
Yukarıda bir tanesi.
Yapışacak.
Robota değil mi? Robot ama çok vurdular ya.
He.
Niye öyle yaptılar?
He, tek seferde. Tek de gidecek yani, anladın mı?
Harun sağ aşağı git kanka. Batı yönüne doğru aşağı orta.
Ya.
Bat- <laughs>
Bak. Artık koordinat veriyorum.
Ya şuna bakar mısın ya?
Harun gel gel, bırak onu bir tane. Oha oğlum.
Aa burada var kanka, bir sürü var burada.
Ha, var mı orada?
üç tane daha aldım işte, elli üç tane oldu kanka şu an.
Aa, Erkan abi burayı sömürmüş kanka zaten. Burada göstereceğim yer Erkan abi gel.
Neredeyiz abi şu an? Var mı çoklu?
Var var Erkan abi yirmi, yirmiye yakın var.
Gel neredesin?
Abi aşağıda.
Ortadayım abi, orta aşağıdayım. Allah Allah, oyun gemisi bu ne?
Kardeşim benim be.
Maşallah. Ver bakalım, altı da öyle geldi. Güzel, aferin, sen de bana veriyorsun. Şöyle şuraya atarsak.
Harun gel burada var bak, gel gel burada var.
Geliyorum kanka. altmış oldu hocam. Alçak Byron dur. Robot dur, robot dur. Heh.
Güzel abi, altmış üç tanemiz oldu. Lan Piper vurma robota.
Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı.
Güzel. Lan dört tane var, gel lan.
Ya dur oğlum, dur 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 dur.
Ya öldün işte ya. Öldün, mutlu musun ya? Hadi lan otuz
Ha
Aa ulti
tane
öldü öldü,
geldi.
kaldı lan.
ortada öldü, ortada öldü.
Nerede o abi?
Ortada öldü, ortada.
Ortada mı öldü?
Şaka yapıyorsun ya.
Geliyorum.
Kanka hemen gelmen lazım. Hemen gelmen lazım.
Geliyorum.
Byron burada işleri dağıtacak.
Koş koş koş.
Neredeler?
Tutmaya çalışıyorum burada bunu.
Orada abi, git oradalar.
Hı, hı, hı.
Geldim. yetmiş üç.
Hah, yukarıda da iki tane var.
yetmiş dört.
Carl da öldü. Carl da ölecek.
Robot dur.
Oğlum gidip robotuma yardım etsem ben. Bu neymiş lan, robot oluyor
Oğlum ölmek üzere bu arada ya.
yetmiş altı. yetmiş yedi. Şu da yetmiş sekiz olacak. O gitti o artık bir tane. Yok mu hocam çoklu ya?
Ee, burada üç tane var.
Şu an yok.
Ya Allah cezanı vermesin senin ya.
Harun gel, burada da, burada da iki tane var.
Abi bana lavuk ulti atıyor ya.
<laughs>
Harun. Ortaya gel, iki tane var kanka.
Orta mı?
Doğu.
Kanka yetmiş dokuz tane oldu.
Pardon.
Nerede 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 nerede?
Güney, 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 güneye gel. Gel
Geliyorum, hadi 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 yetmiş dokuz hocam.
Aa kuş havada öldü lan.
gel gel, gel, iki tane var.
Kuş havada öldü.
Neredesin Harun?
seksen burada. Aşağıdayım, botun oradayım Rozan'ın.
Ben sana, ben sana getireyim artık, bekle kanka.
Bot ölmesin yeterli ya. Bence tutturacağız şu anda.
seksen bir seksen iki oldu. Hocam çok az kaldı be. Neredesiniz? Ben ortadayım. Orta aşağıdayım.
Piper Allah cezanı vermesin.
Tamam geldim geldim sana getirdim.
Tamam güzel güzel kanka. Çok iyi. Hayır hayır robot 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 robot.
Aa o da öldü.
on iki K vurdum dur.
Sakın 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 sakın.
Oyun gemisi gel. seksen yedi oldum hocam hadi.
seksen yedi
Lan yok mu kimsede? Lan sökülün lan.
çıkmıyor artık lan bu arada.
Hocam seksen sekiz oldum, seksen dokuz oldum, son on tane kaldı.
Lan bu neymiş lan?
Çok güzel hocam.
Kaç tane?
Gene havada öldü lavuk.
Gel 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 abi.
Havada öldü, gördün mü onu
Kaç tane?
doksan bir tane oldu kanka.
orada gene.
Kaç?
doksan bir tane var oğlum.
Gel bak yukarıda, ben de onun yanına gidiyorum. İki tane de oradan çıkacak.
Gel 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 gel. doksan iki.
Oh tamam, aldın aldım.
Bana gel bana gel bana gel bana gel bana gel.
Aldım aldım.
doksan üç, doksan dört, doksan altı, ortada bir var.
Aşağıda iki tane var.
doksan yedi. Alma lan, Allah belanı versin senin ya.
Dur dur alma. doksan sekizde kaldığını alma kanka dur. Ben yanına geleyim, biz yanına gelelim.
doksan yedi, doksan, doksan yedi olacağım, doksan yedi olacağım. doksan yedi tane oldum abi.
Nerede? Nerede var?
Ha gel gel.
Gel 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 gel.
Ah. Oğlum beni öldürmeseydin keşke.
Abi dur bir dakika. Gel. Gel abi gel gel. İki tane var.
Heh, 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 dur onları aldım.
Tamam. Bekle bekle bekle.
Ulan en yukarıda doğdum be.
doksan sekiz, doksan dokuz oldum abi,
Of be.
Bekle,
En yukarıda.
doksan dokuz.
alma onu, alma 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 alma.
Ortaya geliyor, ortaya geliyor.
Neredesin?
Tamam gel gel ortaya gel kanka.
Ortaya robota ulti düz bir tane düz vuruş atayım bakayım kaç vuracak. Dur gelsene kanka, sana bir tane vurayım ha.
<laughs> Bir tane vurayım da.
Güzel mi?
Oğlum birinize vurayım da.
Kanka botu öldürür.
Ka
doksan dokuz bak al onu.
Oğlum öldürür. Kanka hayır hayır. Bir, bir tane alsana, bir tane daha alsana şuradan. Ne olacak çok merak ettim.
Oğlum çok uğraştık ya.
Bir tane al. Bir tane alsana kanka. Bir tane al çabuk bitiyor.
Bitecek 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 bitecek.
on altı bin vuruyorum. Dur robot öldürürken.
Bir tane al abi.
Ha, al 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 onu al onu.
Aha yüz oldum. Aha vermedi yüzü.
Aa yüzde bitti.
Yüzü vermedi.
Yüzde robot kendiliğinden öldü kanka.
He?
Aynen, yüzde robot kendiliğinden öldü kanka.
Maga be. Öyle mi oldu?
Oha. Aynen yüzde robot kendiliğinden öldü.
Evet. Sen robotun üzerine mayın atmadın değil mi?
Attım attım oraya, ben ulti attım abi.
Atlama patlamadan öldü abi. Atlama patlamadan öldü.
Allah Allah, benim onu izlemem lazım ya.
Aynen patlamadan öldü.
Neyse arkadaşlar ama doksan dokuz tane yaptık yani. Sonuç olarak biz doksan dokuzu bildik yani.
Aynen.
Ulan çok uğraştık ya.
Aynen.
Yarım saattir şunu uğraşıyoruz. Vallahi <laughs> on numaralı arkadaşlar doksan dokuz enerji yaptık.
Aynen.
Fuat'a rağmen.
Alaşan da. Yo ama sonra da iki, ikinci turda yardımcı oldu kardeşim sağ olsun.
Valla ben neler yaptım ya.
<laughs>
Daha neler ne yapayım ya.
Bu arkadaşlar vallahi çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Rica ederim kankim.
Eğlenceli bir şeydi. Ee, umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Onun dışında Fuat ve Erkan abi de yine kanallarında Squeak'le alakalı güzel videolar yayınladı. Onları da izlemeyi unutmayın. Videoya güzel bir like bekliyoruz lütfen. Like atmayı unutmayın. Abone de olursanız çok seviniriz. Ee, var mı arkadaşlar söyleyecekleriniz?
Fuat'a rağmen bu başarıyı elde etmemiz beni mutlu etti arkadaşlar.
Ve onurlandırdı.
Bravo.
Ee, satıcı ve noob olmasına rağmen biz gene doksan dokuzu tamamladık arkadaşlar.
<laughs>
Umarım beğenmişsinizdir. Teşekkürler.
Bunun şerefine like'ı mutlaka atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. <laughs> Bay bay. <laughs>
Fuat'ın evine Crow gitmiş arkadaşlar bu arada.
<chuckles>